Sayın Noterim ve canlı yayınlarımıza bizleri izleyen çok kıymetli Nevşehirli hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatlarıyla Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından başlatılan Cumhuriyet tarihinin en büyük sosyal konut hamlesi İlk Evim İlk İş Yerim projelerinde yer alan Nevşehir Gülşehir Toplu Konut Projesi hak sahiplerinin konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Nevşehirli hemşehrilerimiz, çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi YouTube kanalından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişimizde toplamda 206 konutumuz, 206 hak sahibimiz bulunuyor. Çekilişlerimiz Ankara 15. Noter denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi web sayfasından ilan edilecektir. Çekilişlerimizin Nevşehirli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve kura programına başlıyoruz.
148.
148 numaralı hak sahibi GK4 blok 1. kat 6 numaralı daire 2+1 konut tipi.
203.
203 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 2. kat 11 numaralı daire.
90,
90 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 2. kat 11 numaralı daire.
182.
16,
182 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 3. kat 16 numaralı daire.
71,
15 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 1. kat 8 numaralı daire.
166.
184,
166 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 2. kat 9 numaralı daire.
66.
89,
66 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 2. kat 10 numaralı daire.
63.
51,
63 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok zemin kat 4 numaralı daire.
176.
52,
176 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 1. kat 5 numaralı daire.
10.
15,
10 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 3. kat 15 numaralı daire.
101.
20,
101 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok zemin kat 4 numaralı daire.
59.
9,
159 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 2. kat 9 numaralı daire.
185.
80,
185 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok zemin kat 2 numaralı daire.
86.
170,
86 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok zemin kat 3 numaralı daire.
23.
146,
23 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok zemin kat 3 numaralı daire.
57.
181.
57 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 1. kat 6 numaralı daire.
18.
103.
18 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 1. kat 8 numaralı daire.
36.
40.
36 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 2. kat 8 numaralı daire.
126.
76.
126 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 3. kat 13 numaralı daire.
6.
106.
6 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 2. kat 11 numaralı daire.
91.
86.
91 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 1. kat 7 numaralı daire.
25.
174.
125 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 3. kat 15 numaralı daire.
82.
125.
82 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 3. kat 14 numaralı daire.
128.
69.
128 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 1. kat 6 numaralı daire.
3.
105.
3 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 2. kat 10 numaralı daire.
89.
60.
89 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 3. kat 13 numaralı daire.
29.
140.
29 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 3. kat 13 numaralı daire.
137.
114.
137 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok zemin kat 3 numaralı daire.
131.
123 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok zemin kat 4 numaralı daire.
120.
63.
120 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 3. kat 16 numaralı daire.
155.
120.
155 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 1. kat 7 numaralı daire.
200.
99.
200 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok zemin kat 4 numaralı daire.
115.
193.
115 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok zemin kat 2 numaralı daire.
164.
3.
164 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok zemin kat 3 numaralı daire.
35.
34.
35 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok zemin kat 2 numaralı daire.
85.
70.
85 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 3. kat 15 numaralı daire.
131.
130.
131 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok zemin kat 3 numaralı daire.
49.
196.
49 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 1. kat 5 numaralı daire.
97.
127.
97 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 3. kat 16 numaralı daire.
190.
93.
190 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 3. kat 14 numaralı daire.
116.
35.
116 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok zemin kat 3 numaralı daire.
132.
166.
132 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 1. kat 7 numaralı daire.
83.
6.
83 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 1. kat 6 numaralı daire.
67.
177.
67 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok zemin kat 2 numaralı daire.
45.
98.
45 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok zemin kat 3 numaralı daire.
88.
100.
88 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 1. kat 5 numaralı daire.
84.
47.
84 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 3. kat 15 numaralı daire.
179.
61.
179 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok zemin kat 4 numaralı daire.
84.
175.
184 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 3. kat 16 numaralı daire.
8.
70.
8 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 2. kat 10 numaralı daire.
12.
83.
12 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok zemin kat 4 numaralı daire.
121.
139.
121 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 2. kat 12 numaralı daire.
14.
17.
14 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok zemin kat 1 numaralı daire.
136.
26.
136 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 2. kat 10 numaralı daire.
1.
200.
1 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 2. kat 9 numaralı daire.
163.
140.
163 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok zemin kat 1 numaralı daire.
172.
165.
172 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 1. kat 6 numaralı daire.
152.
186 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 2. kat 9 numaralı daire.
151.
105 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 1. kat 8 numaralı daire.
20.
94.
20 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok zemin kat 3 numaralı daire.
165.
27.
165 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 2. kat 11 numaralı daire.
34.
132.
34 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 1. kat 5 numaralı daire.
161.
142 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok zemin kat 2 numaralı daire.
158.
24.
158 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 1. kat 8 numaralı daire.
144.
144 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 1. kat 6 numaralı daire.
111.
160.
111 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok zemin kat 3 numaralı daire.
19.
2.
19 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok zemin kat 2 numaralı daire.
202.
61.
202 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 1. kat 5 numaralı daire.
74.
142.
74 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 3. kat 15 numaralı daire.
170.
71 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 2. kat 12 numaralı daire.
7.
160.
7 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok zemin kat 1 numaralı daire.
122.
97.
122 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok zemin kat 2 numaralı daire.
44.
122.
44 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 2. kat 11 numaralı daire.
108.
5.
108 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 1. kat 5 numaralı daire.
162.
22.
162 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 1. kat 6 numaralı daire.
30.
145.
30 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok zemin kat 2 numaralı daire.
154.
104.
154 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 2. kat 9 numaralı daire.
194.
194 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 2. kat 11 numaralı daire.
11.
190.
11 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 1. kat 7 numaralı daire.
41.
197.
41 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 1. kat 6 numaralı daire.
129.
129 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 3. kat 12 numaralı daire.
95.
189.
95 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 3. kat 14 numaralı daire.
100.
176.
100 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok zemin kat 1 numaralı daire.
147.
121.
147 numaralı hak sahibi 2 artı
21.
21.
düzeltiyorum. 147 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 1. kat 5 numaralı daire.
17.
96.
17 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok zemin kat 1 numaralı daire.
24.
124.
24 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 3. kat 13 numaralı daire.
160.
170.
160 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 2. kat 11 numaralı daire.
7.
28 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 1. kat 7 numaralı daire.
135.
206.
135 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 3. kat 15 numaralı daire.
138.
92.
138 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 3. kat 13 numaralı daire.
26.
80.
26 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok zemin kat 1 numaralı daire.
71.
186.
171 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 2. kat 11 numaralı daire.
206.
202.
206 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 2. kat 11 numaralı daire.
99.
99 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 3. kat 13 numaralı daire.
141.
199 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK5 blok 3. kat 16 numaralı daire.
124,
12.
124 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB1 blok 2. kat 12 numaralı daire.
197,
120.
197 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK4 blok 2. kat 9 numaralı daire.
177,
101.
177 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK3 blok 2. kat 12 numaralı daire.
133,
61.
133 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK2 blok 3. kat 14 numaralı daire.
130,
150.
130 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK6 blok 1. kat 7 numaralı daire.
188,
91.
188 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB4 blok 2. kat 12 numaralı daire.
62,
1.
62 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB1 blok zemin kat 1 numaralı daire.
127,
75.
127 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB3 blok 2. kat 12 numaralı daire.
92,
110.
92 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK8 blok 3. kat 15 numaralı daire.
31,
30.
31 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK1 blok 1. kat 6 numaralı daire.
103,
109.
103 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK3 blok 3. kat 14 numaralı daire.
87.
52 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB4 blok 1. kat 8 numaralı daire.
81,
155.
181 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK6 blok 2. kat 12 numaralı daire.
98,
98 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK7 blok 3. kat 13 numaralı daire.
40,
148.
40 numaralı hak sahibi <clears throat> 2 artı 1 konut tipi GK6 blok 1. kat 5 numaralı daire.
10.
69 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB1 blok 2. kat 10 numaralı daire.
84.
152 numaralı hak sahibi 3 artı 1 konut tipi GB4 blok 1. kat 5 numaralı daire.
140,
201.
140 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK9 blok 2. kat 10 numaralı daire.
134,
120.
134 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK4 blok 2. kat 10 numaralı daire.
5,
154.
5 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK6 blok 2. kat 11 numaralı daire.
153,
120.
153 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK4 blok 2. kat 12 numaralı daire.
93,
55.
193 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK2 blok 1. kat 8 numaralı daire.
205,
159.
205 numaralı hak sahibi 2 artı 1 konut tipi GK6 blok 3. kat 16 numaralı daire.
167,
56 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 1. kat 8 numaralı daire.
173,
74,
173 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 2. kat 11 numaralı daire.
59,
134,
59 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 1. kat 7 numaralı daire.
93,
50,
93 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok zemin kat 3 numaralı daire.
64,
14,
64 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 3. kat 14 numaralı daire.
58,
42,
58 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 2. kat 10 numaralı daire.
189,
39,
189 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 1. kat 7 numaralı daire.
65,
195,
65 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 1. kat 4 numaralı daire.
21,
111,
21 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 3. kat 16 numaralı daire.
22,
147,
22 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok zemin kat 4 numaralı daire.
169,
37,
169 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 1. kat 5 numaralı daire.
157,
94,
157 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 3. kat 15 numaralı daire.
104,
144,
104 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok zemin kat 1 numaralı daire.
43,
19,
43 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok zemin kat 3 numaralı daire.
192,
192 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 1. kat 8 numaralı daire.
114,
131,
114 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 2. kat 10 numaralı daire.
9,
183,
9 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 1. kat 8 numaralı daire.
45,
2 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 3. kat 13 numaralı daire.
72,
33,
72 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok zemin kat 1 numaralı daire.
77,
136,
77 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 2. kat 9 numaralı daire.
75,
64,
175 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok zemin kat 1 numaralı daire.
94,
82,
94 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok zemin kat 3 numaralı daire.
198,
53,
198 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 1. kat 6 numaralı daire.
164,
117 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 1. kat 5 numaralı daire.
51,
54,
51 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 1. kat 7 numaralı daire.
38,
44,
38 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 3. kat 12 numaralı daire.
50,
135,
50 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 1. kat 8 numaralı daire.
156.
191 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 3. kat 13 numaralı daire.
13.
37 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 3. kat 13 numaralı daire.
180.
112 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 3. kat 13 numaralı daire.
113.
47 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok zemin kat 1 numaralı daire.
30.
110 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 3. kat 14 numaralı daire.
118.
79 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 1. kat 7 numaralı daire.
116.
201 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 1. kat 5 numaralı daire.
129.
53 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok zemin kat 2 numaralı daire. 196 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 2. kat 10 numaralı daire.
192.
32 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok zemin kat 1 numaralı daire.
149.
27 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 1. kat 6 numaralı daire.
66.
96 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok zemin kat 3 numaralı daire.
113.
156 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok zemin kat 2 numaralı daire.
46.
80 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 3. kat 14 numaralı daire.
141.
146 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 3. kat 14 numaralı daire.
32.
13 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 3. kat 16 numaralı daire.
204.
167 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 3. kat 13 numaralı daire.
157.
149 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 3. kat 14 numaralı daire.
160.
204 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 2. kat 10 numaralı daire.
28.
25 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 2. kat 12 numaralı daire.
31.
68 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 3. kat 15 numaralı daire.
102.
161 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 1. kat 7 numaralı daire.
4.
174 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok zemin kat 4 numaralı daire.
158.
39 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 3. kat 15 numaralı daire.
88.
61 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 2. kat 9 numaralı daire.
185.
75 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 2. kat 10 numaralı daire.
36.
70 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 1. kat 4 numaralı daire.
49.
168 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok zemin kat 2 numaralı daire.
59,
60 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 2. kat 12 numaralı daire.
106.
41,
106 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK1 blok 2. kat 9 numaralı daire.
179,
143 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok zemin kat 4 numaralı daire.
145.
153,
145 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK6 blok 2. kat 10 numaralı daire.
113.
110,
113 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK3 blok 3. kat 15 numaralı daire.
141.
187,
141 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 2. kat 12 numaralı daire.
48.
199,
48 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 2. kat 8 numaralı daire.
195.
182,
195 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 1. kat 7 numaralı daire.
191,
4 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 3. kat 16 numaralı daire.
187.
130,
187 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 1. kat 6 numaralı daire.
76.
119,
76 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 1. kat 8 numaralı daire.
102.
20,
102 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 2. kat 9 numaralı daire.
118.
65,
118 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok zemin kat 2 numaralı daire.
87.
29,
87 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 3. kat 13 numaralı daire.
46.
77,
46 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 3. kat 14 numaralı daire.
139.
56,
139 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 2. kat 9 numaralı daire.
54.
11,
54 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB1 blok 2. kat 11 numaralı daire.
170.
180,
170 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK8 blok 1. kat 5 numaralı daire.
95,
109 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 3. kat 16 numaralı daire.
33.
25,
33 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok 2. kat 9 numaralı daire.
42.
126,
42 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok 3. kat 15 numaralı daire.
78.
18,
78 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB2 blok zemin kat 2 numaralı daire.
73.
173,
73 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 3. kat 14 numaralı daire.
5.
138,
55 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK5 blok 2. kat 11 numaralı daire.
81.
62,
81 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok 3. kat 15 numaralı daire.
19.
163,
119 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok zemin kat 4 numaralı daire.
151.
79,
151 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 3. kat 16 numaralı daire.
183.
85,
183 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB4 blok 1. kat 6 numaralı daire.
150.
70,
150 numaralı hak sahibi 3+1 konut tipi GB3 blok 1. kat 7 numaralı daire.
107.
115.
107 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK4 blok zemin kat 4 numaralı daire.
178.
178 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK2 blok zemin kat 1 numaralı daire.
16.
168.
16 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK7 blok 2. kat 9 numaralı daire.
180.
205.
Ve son hak sahibimiz 180 numaralı hak sahibi 2+1 konut tipi GK9 blok 3. kat 14 numaralı daire oldu. Değerli Nevşehirli hemşehrilerimiz, Nevşehir, Gülşehir Toplu Konut Projesi hak sahibi konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın Nevşehirli hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor, hayırlı günler diliyoruz.